Merhaba arkadaşlar, ben Alaaddin Hoca. Bu videomda oran orantı konusunu anlatacağım sizlere. Arkadaşlar hemen başlayalım. Oran aynı birimdeki iki çokluğun bölümüdür. Aynı zamanda oranlar birimsizdir arkadaşlar. Herhangi bir birimi yoktur. Benim yaşımın işte başka bir kişinin yaşına oranı verildiği zaman bu bir oran belirtir. Birimi yoktur. B eşit değil sıfır olmak üzere, B sıfırdan farklı bir sayı olmak üzere A bölü B ifadesini A'nın B'ye oranı denir. Örneğin bir sınıftaki kız öğrencilerin erkek öğrencileri sayısı oranı üç bölü beş olursa arkadaşlar burada hemen ne diyeceğiz? Kızlar, kız öğrencilerin dediği için kızlar üç kat, erkekler ne olacaktır? beş kat olacaktır. Peki orantı. iki veya daha fazla oranın eşitliğine orantı denir. Arkadaşlar A'nın B'ye oranı eğer C'nin D'ye oranına eşitse bu ikili orantıyı ifade ediyor. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz A'nın B'ye oranı eşittir C'nin D'ye oranı yazdığım zaman içler B ile C içleri ifade ediyor. A ile D nedir? Dışları gösteriyor. Peki içler dışlar çarpımı ortaokuldan bu yana hepimizin karşılaştığı her alanda aslında kullandığımız problemlerde kullandığımız bir ifade. İçler dışlar çarpımı yaparsak A çarpı D eşittir B çarpı C olacaktır. Peki örnek diyelim. Birinci örnek. X artı Y bölü X eşittir dört bölü üç ise X artı Y bölü X eksi Y ifadesinin değeri kaçtır? Sorumuz bu. Arkadaşlar hemen içler dışlar çarpımı yaparsak üç x artı üç y eşittir dört x olacaktır. X'ler bir tarafta olsun. üç y eşittir dört x'ten üç x çıkartırsam x eşit olur. O zaman üç y eşittir x. Demek ki x gördüğüm yere bu oranda x gördüğüm yere üç y yazabilirim. O zaman hemen bunu yapalım. üç y artı y bölü üç y eksi y'den dört y bölü iki y, dördün iki oranı zaten ikidir. Birinci sorunun cevabı iki olur. Örnek iki. iki x eşittir üç y olduğuna göre demiş. Şimdi arkadaşlar bakın içler dışlar. O zaman x eşittir üç k ve y eşittir ne diyeceğim? iki k diyeceğim. O zaman x gördüğüm yere üç k yazabilirim. Y gördüğüm yere iki k yazabilirim. Hadi yapalım o zaman. Bu ifadeyi alıyorum. X gördüğüm yere üç k. üç k artı Y gördüğüm yere iki k yazacağım. iki kere iki dört k bölü X gördüğüm yere üç k yazıyorum. Eksi üç kere iki altı k. Buradan yedi k bölü Eksi üç K olacak. K'lar gitti. Eksi yedi bölü üç bizim doğru cevabımız olacaktır. Peki. Orantının özelliklerini biraz konuşalım isterseniz. Orantının özellikleri, birincisi A'nın B'ye oranı eğer C'nin D'ye oranına eşitse arkadaşlar bunlar yer değiştirebilir. Bakın A'nın C'ye oranı B'nin D'ye oranına eşittir. Ya da ters çevirebilirim. D'nin B'ye oranı C'nin A'ya oranına eşittir denilebilir. Şunu unutmayalım arkadaşlar. Bütün orantılarda her orantının verseler de vermeseler de bir orantı sabiti vardır. Orantı sabitimiz K'dır. Neden öyle bir durum var? Çünkü arkadaşlar her oran yeteri kadar sadeleştirildiğinde belli bir sayıya eşit olacaktır. Belli bir orana eşit olacaktır. Şimdi buradan burası ikili oran. İkili orantı diyeyim. Burası da A'nın B'ye, C'nin D'ye, E'nin F'ye oranı da e, üçlü orantı ifade eder. Burada arkadaşlar A, C, E şeklinde sırayla bu şekilde ifade edebiliriz. Bazı yerlerde, bazı sorularda bunu görebilirsiniz. Örneğin A bölü iki eşittir B bölü üç eşittir C bölü dört eşittir K ifadesini gördüğünüz soruda direkt yapacağımız şey hemen katlamak. A iki K, içler dışlar çarpımı yapıyor gibi B üç K ve C dört K alınabilir. Peki, orantının özelliklerine devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar her orantının bir orantı sabiti var demiştim. Tamam. Peki bu bir. Orantılarda toplama, yan yana toplama işlemi ya da çıkarma işlemi yapıldığında orantının sabiti değişmez. İkinci özellik, orantıda katsayıları aynı sayılarla, burada ben örnek olarak verdim, aynı sayılarla çarpıp bölersek orantı sabiti yine değişmez. Bir sonraki özellikte orantının her bir oranı çarpım durumunda yazılırsa orantının eşiti k küp olacak. Çünkü bu a çarpı c çarpı e bölü b çarpı d çarpı f eşittir olacaktır. Bu da k küp olacaktır. Peki orantının yine işte ikinci kuvveti, üçüncü kuvveti veya n'inci kuvveti alınırsa orantı sabitinin de n'inci kuvvetini almamız gerekir. Peki örnekler yapalım. Hemen sırayla buradan birkaç örnek yapalım. X artı bir bölü y eşittir bir bölü üç, y artı bir bölü x eşittir iki bölü üç verilmiş. Burada yapacağımız şey arkadaşlar payda eşitlemek. Hemen şöyle yapayım. Buradan x çarpı y artı bir bölü y bir bölü üç olacaktır. Bu tarafta aynı çarpım gelecektir. X çarpı y artı bir bölü x eşittir iki bölü üç. Şuna dikkat eder misiniz? X çarpı y artı bir, x çarpı y artı bir. O zaman biz bunları oranlarsak bu x çarpı y'ler gider.
O zaman öyle yazayım. Hemen şurada bunun altına x çarpı y artı bir bölü y eşittir bir bölü üç. X çarpı y artı bir bölü e, efendim x eşittir iki bölü üç olacaktır. Şimdi bunlar bölme durumunda olduğu için birincisi aynen yazılır, diğeri ters çevrilip çarpılırdı. O zaman x bölü y gelecek. X bölü y bir bölü üç aynen, üç bölü iki ters çevrildiği zaman bir bölü iki. O zaman bunun anlamı şu: x bir kat, y iki kattır. O zaman yazarız. Soruda yerine yazdığımız zaman bir kat k kare artı iki k'nın karesi dört k kare bölü çarpımları iki k çarpı k. O zaman sonuç olarak beş k kare bölü iki k kare gitti. Cevabımız beş bölü iki. Altında örnek dört. X bölü üç eşittir y bölü beş eşittir z bölü yedi ifadesi verilmiş. Toplamları yüz altmış beş olduğuna göre x kaçtır? Her orantının bir orantı sabiti vardır demiştik. O zaman x eşittir üç k, y eşittir beş k, z eşittir yedi k yazılır. O zaman sırayla bunları toplamamız isteniyor. yedi, on, on beş. on beş k eşittir yüz altmış beşten k eşittir on bir. O zaman x'i soruyor. X'i sorduğu için hemen k yerine on bir yazarsam otuz üç. Y'yi sorsaydı elli beş ya da işte z'yi sorsaydı yetmiş yedi olacaktı. Örnek beş. A'nın, B'nin ve C'nin orantısı verilmiş. Üçlü orantı A beş ile, B üç ile ve C dört ile orantılı demiş. Bu şekilde gösterim yapılabiliyordu biliyorsunuz. Şimdi buradan A'nın beş kat, B'nin sırayla üç kat, C'nin de dört kat olduğunu yazabiliyorum. O zaman A gördüğüm yere beş, B gördüğüm yere üç, C gördüğüm yere dört yazabilirim. Hemen yapalım. iki çarpı beş K artı üç çarpı üç K bölü yedi çarpı üç K eksi iki çarpı dört K dedim. Buradan on, on dokuz K bölü burada yedi çarpı üç yirmi bir. yirmi birden sekiz çıkartırsak on üç K kalacak. O zaman cevap on dokuz bölü on üç olacaktır. Peki bir uyarımız var. Bunu dikkate almamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar A B C sayılarıyla dördüncü orantılı terim diye sorulan bir ifade var. Bu ifadeyi gördüğümüz zaman yapacağımız şey sırayla A'nın B oranı, C'nin X'e oranı olacaktır. Örneğin burada bir tane örnek ifade ettim. iki, sekiz, beş sayılarının dördüncü orantılı terim için ne yapmamız lazım? Hemen ikinin sekiz oranı eşittir beşin x oranı. İçler dışlar çarpımı yaparsam beş kere sekiz kırk eşittir iki x'ten x eşittir ne olacaktır? yirmi olacaktır.
Peki örnek altı. Şimdi arkadaşlar örnek altıda A artı beş bölü D eksi bir eşittir. B eksi üç bölü E artı dört eşittir. C artı iki bölü F eksi üç verilmiş ve orantı sabiti bir denmiş. A artı B eksi iki C. Şimdi bize arkadaşlar bu sorularda bize ipucunu buradaki ifade verecek. Bakın A aynı şekilde toplanmış. B aynı şekilde toplanmış. Fakat C eksi iki ile çarpmış. Bunun anlamı şu. Burayı topla, burayı toplarken burayı eksi iki ile çarp. O zaman her tarafta aynı şeyi yapacağım. Toplayacağım. Fakat son terimi eksi iki ile çarpacağım. Bakalım. A artı beş artı B eksi üç. Eksi iki ile çarpıyorum. Eksi iki C. Eksi iki ile çarpıyorum. Eksi dört. Bölü. Aynı şekilde altı yazıyorum. D eksi bir artı E artı dört. Eksi iki ile çarpıyorum. Eksi iki F. Eksi iki ile çarpıyorum. Artı altı. Orantı sabiti değişmez. Alt alta toplayıp çıkarttığımızda bunlar orantı sabitini değiştirmiyordu. Peki. Şimdi sayılara bakalım. A, B ve iki C ifadesi var. Burada beş eksi yediden eksi iki. O zaman yazalım şuradan. A artı B eksi iki C dört, yedi, eksi iki kaldı yukarıda bölü. Aşağıda D, E ve iki F var. Sayılara bakalım. altı, dört, on. bir çıkar dokuz. O zaman D artı E eksi iki F kaç demiştik? dokuz demiştik. Eşittir orantı sabiti. Arkadaşlar buranın yirmi bir olduğunu biliyoruz. Öyle değil mi? Burası kaçtı? D artı E on sekiz. O zaman yerlerine yazalım. yirmi bir eksi iki on dokuz. on dokuz eşittir yirmi yedi eksi iki F'den yer değiştiriyorum. iki F eşittir sekiz. Yani F eşittir kaç olacaktır? dört olacaktır. Geldik yedinci soruya. Bir sınıftaki erkek ve kız öğrencilerin sayıları sırasıyla bir nokta iki ve bir nokta dört sayılarıyla orantılıdır demiş. Buna göre bu sınıfın mevcudu en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar erkek ve kız öğrencilerin sayıları, erkeklerin sayısı bir nokta iki ile kızların sayısı bir nokta dört ile orantılıymış. O zaman ben orantının özelliklerini kullanarak şunu yapabilir miyim? Erkeğin kıza oranı eşittir bir nokta ikinin bir nokta dörde oranıdır. Peki virgülden kurtulabiliyorum. ikiye bölersek E bölü K eşittir altı bölü yedi. O zaman en az dediği için bu orantının eşitini alıyorum. A, E erkeklerin sayısı altı, kızların sayısı yedi. altı artı yedi eşittir on üç. O zaman sınıf mevcudumuz en az on üç olacaktır. Oran orantının ikinci bölümünü diğer videomda anlatacağım.